Matematiğin kralına hoş geldiniz. Bugün işleyeceğimiz konu yine Pisagor teoreminin ispatı. Bu sefer üçüncü kez ispat yapıyoruz. Bu son ispat. Yani literatür, yani şeydeki ispat tamamen son ispat değil tabii ki. Bizim yaptığımız son ispat. Daha çok var ama biz 3 tane yapmayı tercih ediyoruz. Şimdi buraya x diyelim. Buraya y diyelim. X artı y 90. Y'nin, ya pardon, başlamadan önce. BAC üçgeni var burada. Yani pardon, CDE üçgeni ve ABC üçgeni. Bu iki üçgenler eşittir. Neden? Çünkü burada B kenarı, burada B kenarı, A kenarı, A kenarı, C kenarı, C kenarı. Yani bu üçgenler tam tepe taklak olduğunu düşünün şu üçgenin aynısı. Açılar da aynı olur tabii ki. X'in karşısı A, Y'nin karşısı B ise buraya Y'dir. Burası da X'tir. X'in karşısı A, X karşısı A, Y'nin karşısı B. X artı Y 90'dır. Buradan burası 90 derece çıkar. Neden? Hemen söyleyelim. Çünkü X artı Y 90 da X artı Y 90, 90 daha 180. Gayet de basit bir şey. Şimdi şu B'den A'ya bir kenar çekelim. Düz olsun tabii. Ben düz yapamadım da. Bu bir yamuk olur. Bunlar B ile A eşit değil dedim. Yamuk olması için. B ile A eşit değil dedim. Devam edelim. Şimdi yamuğun normalde alanı neydi? Alan kuralı. Alt kenar artı üst kenar bölü yani orta kenar çarpı h. H bizim A artı B. Şunu da parantezine yazalım ki daha hoş dursun. Eşittir. Şimdi yamuğun alanı bu genel teori, genel formül. Bir de şöyle düşünebiliriz. Şunun alanı toplamı artı şunun alanı artı şunun alanı, değil mi? Bu da aynı şeyi verecektir. A çarpı B bölü 2 bunun alanı. Bunun alanı artı C çarpı C bölü 2 artı bunun alanı da yine A çarpı B bölü 2. Buna direkt B artı A artı B eşittir diye A artı B'nin karesi diyelim. A artı B'nin karesi. Bölü 2 tabii ki. Bir de eşittir. Şu A çarpı B artı A çarpı AB bölü 2 artı AB bölü 2 yine A bize AB verir. A çarpı B verir. Artı C kare bölü 2 diyelim buna. Şimdi C çarpı C diye. Şimdi her tarafı 2 ile çarpalım. Şurayı da. Yani şurayı da 2 ile çarpalım. Şuranın tamamını da 2 ile çarpalım.
Bundan sonra bunlar birbirini götürecektir. A artı B'nin karesi kalacaktır. Bu iki hem buna hem buna gider. Buna gidince 2AB kalır. Buna gidince de ikiler sadeleşir, artı C kare kalır. Bunu açalım. A kare artı 2AB artı B kare diye. Bunu da aynen yazarsak bunları. Şimdi 2AB'yi şuraya atalım. Eksi de geçer. Gider bunlar. Sonuç olarak A kare artı B kare eşittir C kare kaldı. Bizim aramak istediğimiz yıllardır aranan denklem bulundu. Yani formül diyelim. Daha hoş durur. A kare artı B kare eşittir C kare.